Merhaba. Burada telefondan oynanabileceğiniz bir tane mobil oyun, korku oyunu. Çok güzel bir oyun. Okul seçebiliyorsunuz, daireler. Biz şu an daireler modunu oynuyoruz.
Evet.
Bir de mezbahaydı değil mi? Bir de hastane. Şu ana kadar karşılaştığımız en iyi korku oyunu bu mobil oyundan.
Ben
Size göre değişebilir en iyi korku oyunu mobil oyun olarak. Ne dinliyor burası bakalım. Yani o dairelerde mahsur kaldınız, burası normallikten dolu. Dışarı çıkmak istiyorsanız kameranızı alın. Bir anormalliği gözden kaçırırsanız asansör azalacak sizi en yüksek kata geri götürecek.
Tamam da gidelim.
Etrafta giden canlı oyuncu.
Arkadaşlar bu arada oyun ismi Bigos.
Evet.
Oyun ismi Bigos. İsterseniz indirebilirsiniz. Mobilden oynanabilecek iyi oyunlardan biri yani.
Kapı kapandı değil mi? Kapı kapandı.
Videoyu alın.
Alın alın alın. Burası boş, burası boş, burası boş. Burası boş. Gelin gelin gelin.
Arkadaşlar bu arada Minecraft serisi devam ediyor.
Evet.
Önceki Minecraft videosuna da yorum yapabilirsiniz.
Yani yorumlar var bayağı. Bazıları bir şeyler diyor ama çok görüntüleme kimse abone olmuyor. O nasıl bir şey yani? Bir şey yok gibi. Evet. Bir anormallik falan yok. Sıra.
Evet, yok.
Sıra. Gel.
Ben basıyorum şu an.
Tamam sen bak. Güzel bence oyun ya. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ya birden karardı burası. Kaç?
Bu arada arkadaşlar ben de Serhat Mark.
Ben de çok. O ses neydi?
Bir ses geldi.
<laughs> Merhaba. Kimse var mı? Yoksa yok mu? Yoksan haber ver. Varsan haber ver.
O ses neydi?
Ya, gelin buraya, gelin buraya, korkuyorum. Kapı sesi. Gelin yanıma, arkamdan gelin. Önüme gelin.
Buradayım.
Tamam. Bir şey yok galiba. Gelin. Asansöre gelin. <coughs> Gelin. Bir anormallik kaçırdın hadi.
6 çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Şu ana kadar başarılıyız.
Bebek.
Hani orada mı? Bebek bebek bebek.
Gelin gelin gelin, kaçmayın kaçmayın. Bize geliyor, bize geliyor.
Hello.
Ben yanlışlıkla geldim.
Ghost spotted.
O neydi? Kaçın.
Ben kameramla yakaladım ama.
Ben de yakaladım.
Ben de.
Yok ya, normalde kaçırıldı. O neydi ya?
Arkadaşlar ben
Hayır ya, yukarı çıkacağız yine ya.
Maalesef.
Lanet olsun. O neydi?
O neydi ya?
Kamerayı aldım ben.
Ben ne oldu?
Ben de bu nasıl oldu? Buradan korkuyorum ben, gelin.
Ne alınca aa.
Sedat. Ya.
Bu ses ne?
Sana geldi, bana gelmedi. Bize yaklaşsaydı ne olacaktı bu? Bir şey yok gibi ya.
Bence gidelim asansöre.
Gelin. Bakıyorum, gelin. Bu nasıl ya? Anormallik neydi ya?
Şimdi 8'e mi gideceğiz?
Herhalde o sese doğru gidecektik.
Sessiz. Geldiğini belli etmeyeceğiz.
Ben şimdi herkes birbiriyle olsun, gelin. Hı.
Ortada en önde Eren olsun. Video çeken o çünkü. Ortada Serhat, arkada ben. Olur mu?
Olur olur. Arkamdasınız değil mi?
Evet.
Bir şey yok gibi, gel.
Hiç ses çıkmadı.
Eğer ki anormallik kaçırıldı derse.
Ya normalde kaçırıldı dedi. Bilmiyordu.
Ne dedi?
Aa, nasıl ya? O zaman biraz daha bekleyeceğiz. Cidden oyun çok zor. Tamam. Bekleyeceğiz. Her yerde bekleyeceğiz. Ses nereden geliyorsa orada bekleyeceğiz. Ananı orada. Orada. Geliyor. Gel.
Aa! Aa!
Aa Serhat kaç.
Gelin yanıma. Serhat gelin.
Önümden geçti.
Serhat gel. Yasin. Yasin. Yasin koy. Yasin.
Korkuyorum. Yanına atlayacağım.
Arkadaşlar iyileştiriyorum.
Ya o ne değil.
O neydi?
Kafa.
Ben sanıyordum bizi vurmayacaklar ya. Kamerayı aldım ama.
Arkadaşlar herkesin bir tane kurtarma hakkı var.
Tamam, anormallik katıldım.
O yüzden ben ortada gitmeliyim. Gelin. Serhat gel.
İnelim asansörde.
Neden o?
Nasıl
Bu arada benim odaya gitmem gerek ha. Yani siz ölürsünüz ben sizi bir daha kaldıramam.
Benim
No.
İşte birisi gitsin, birisi gitsin, orada ne var? Ben bilmiyorum.
Boş gelin. Gelin gelin.
Serhat sen de kamerayı alsana. O yüzden ben anormallik açıldı diyor ya. Ben gidelim.
En son ölsem ne olacak? Seni zaten yine çağırabiliyoruz.
Yasin neredesin?
Buradayım. Şu an normallik görmedim. Bence gidelim asansöre. Gelin.
Buraya gittik mi biz?
Evet ben de buraya. Hadi basıyorum sen.
Allah ben almadım.
Evet.
Yani bu kadar mı? O kadın değil, yılan kadındı.
Yani sadece kafası vardı.
Ödümüz koptu ya.
Hadi.
Kaçışan adama.
Cezayı
Ses geliyor, ses geliyor oradan. Oraya gidin, oraya gidin. Oraya gidebilirsiniz. Ben gidemem.
Birisi Kerem direkt kaldırdı.
<laughs> Birisi de geldi. Orada bir ses çıkardı, biri ses çıkardı, biri ses çıkardı.
Orada niye kamerayı çekmedi? Ne kadar korkaksın arkadaşlar.
Biri yok, biri yok, biri yok.
Burada da biri yok.
Gelin. Ses çıktı diye ses duydunuz, geğirme sesi. Gelin.
Mert gel.
Neredesiniz?
Arkandayız.
Selam.
Mert nereye Serhat?
Selam.
Arkandayız.
Kamerayı çek.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Eren neredesin?
Durun bekleyin. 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 Kimse girmesin asansöre. Çünkü anormallik yine kaçırılacağı için. Yine geziyoruz hadi. Yine gezeceğiz. Neredesiniz?
Ya korkuyorum ben.
Korku oyununda korkacağız.
Boş boşuna korku oyunu demişler.
Ama ben korkuyorum. Yukarı
Boş boş boş.
Gelin buradan gidelim. Az önce oradan gittik. Gelin gelin.
Eren neredesin?
Arkandayız Serhat. Burada yol yok ki.
Çocuk oradan gelmişti, hatırlıyor musunuz?
Bu çocuk oradaydı. Hatta ben fotoğrafını da çektim.
Fotoğraf nasıl çekiliyor?
Bu fotoğraf düğmesine basınca oluyor fotoğraf.
Böyle. Hadi gidelim.
Ya normallik kaçırıldı diyor.
Orada.
İnelim mi aşağı?
Gel. İyice keşfettik, iyice şey yaptık.
Anormallik kaçırıldı sevgili. Ebesini var ya.
Yani <clears throat> ne oluyor ya? Bu ne ya?
Ne ya?
Anormallik kaçırıldı. İkide bir anormallik.
Eren, hele o lambayı aç, hele lamba nerededir?
Ya yine sıkıntıdan dolayı durdurmak zorunda kaldık da. Gelin gelin gezelim. Çıkmayalım. Şimdi yine anormallik şey yaptı diyecek. Tamam. Demiyorum.
Hayır ben almadım.
Ah, ah. Aa, hataya bak. Saat 8. Çok iyi.
Burada yazıyor da.
Bak Türkçesi var. Bak bak bak. Onu elle bak burada bak bak bak. Bak elle benim gibi bak.
Anormallik varsa bunu kaldırmak için kameranı
Kamerayı yakaladık, ne oluyor?
Kapıyı kim kapatıyor? Kapıyı kapatmayın.
Buraya gelin. Buraya gel. Buraya gel. Gel.
Help me!
Sesi duyuyorsun.
Ay. Ölmedim şey.
Buraya geliyor. Buraya geliyor. Serhat buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Asansöre gel.
Yasin buraya geliyor. Yasin buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Aa, öldürdü.
Yasin, Yasin.
Şerefsiz.
Ben tek kaldım.
Eren de yaşıyor. Beni kaldırın.
Ben yardım edemiyorum. Edemiyorum.
Aa, geri geldi, geri geldi. Geri geldi. Aa!
O neydi lan?
Şerefsiz.
Evet arkadaşlar.
Video açık mı Eren?
Ay, o neydi?
Arkadaş kayıtta mıydı?
Evet.
Gördü mü? Kayıtta mıydı şey?
Evet, kayıttaydı. O neydi?
O neydi?
Çok kötüydü arkadaşlar.
Aa, ya asansörü nasıl gelebiliyor? Tamam. Kim oluşturacak şeyi?
Şimdi
Ben çıkamadım. Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah abone olursunuz. Amin.
bu oyunu